Selamlar 12 yaşındaki ama Gamer'ın ilk izleyicileri, ilk videom Warband videosu ve hoş geldiniz. Öncelikle bir karakter yaratmamız gerekiyor Warband'a başlamak için. Merhaba yabancı, Mount and Blade Warband'a hoş geldin. Oyuna başlamadan önce bir karakter yaratman gerekiyor. Karakterini yaratırken yapacağın tercihler, karakterinin başlangıçtaki becerilerini belirleyeceği gibi oyunda karşılaşacağın güçlükleri de etkiler. Devam edelim. Merhaba yabancı, Mount and Blade ve yani at ve kılıç Warband'a hoş geldin. Oyuna başlamadan önce bir karakter yaratman gerekiyor. Başlangıç olarak karakterinin cinsiyetini seçmelisin. Erkek olalım. Yıllar önce uzak bir diyarda doğmuştum. Babam fakir düşmüş birisiydi, gezgin bir tüccardı, kıdemli bir savaşçıydı, bir avcıydı, bir bozkır göçebesiydi ve bir hırsızdı. Kıdemli bir savaşçıydı. Çocukken yerel lordun koruması olan babanın maaşıyla fakir bir hayattan tırmandınız. Kolay değildi ve eğitim almak için çok fakirdiniz. Genelde sokaklarda kendini korumayı öğrendin, silahla veya silahsız. Dünyayı öğrenmeye neredeyse konuşup yürüyebildiğin gibi başladın. Hayatının başlarında bir asilin hizmetkarıydın, bir zanaatkar çırağıydın, bir dükkan kalfasıydın, bir sokak çocuğuydun ve bir bozkır çocuğuydun. Ben burada bozkır çocuğuyum diyeceğim. Fakat siz oyunda istediğiniz diğer seçenekleri seçebilirsiniz. Kendi karakterimde bir bozkır çocuğuydum. Çocukluktan çıkan bir oğlan olarak kendi atında geniş bozkırlarda gezip çölün ve otun yollarını öğrendin. Bazen aç kaldıysan da bu ıssız dünyada usta bir avcı ve izci oldun. Bir göçebenin hayatını yaşadığın bu sürede vücudun da sertleşip kaslarla güçlenmeye başladı. Daha sonra gençlik döneminde her zaman gibi hayat değişti. O dönem sen bir şövalye silahtarıydın, bir halk ozanıydın, bir öğrenciydin, bir seyyar satıcıydın, bir demirciydin veya bir kaçak avcıydın. Ben burada bir şövalye silahtarı olmayı tercih edeceğim. Sana birden olmuş gibi gelse de geçen zaman sonunda bir yetişkin oldun ve dünyanın gözüne farklı görünmeye başladı. Sarayda silahtar ünvanı aldığından silahlar uzun zamanda harcamış ve sert vurup o vuruşları karşılamayı da öğrenmiştin. Lorduna ve bir gün senin altında olabilecek kişilere karşı olan görevlerin anlatıldı. Şövalyelik ideallerinin yanı sıra eşin o kadar neşelendirici olmayan tarafı konusunda da bilgilendin. Eski savaşçıların acımasız güç politikaları, ihanet ve gasplar üzerine amaçlarına ulaşmak için kahramanlık kadar adiliği de kullandığını anlatan hikayeleri. Ama sonra her şey değişti ve kendi başına maceracılık yapmaya karar verdin. Seni bu karara iten kişisel intikam, sevdiğin birinin kaybı, yolculuk tutkusu, evinden atılmaktı ve para ve güç hırsıydı. Ben para ve güç hırsını seçiyorum.
Eski hayatını bitirip maceracı olmaya niye karar verdiğini tam olarak sadece sen biliyorsun. Diğerlerine göre açıkça tamamen kişisel kazanç peşindesin. Zengin, güçlü, saygıdeğer, korkulan diğerlerinin sözüne uymak için koşturduğu kişi olmak istiyorsun. İnsanların adını bilmesini ve adının konuşulduğu yerde titremelerini istiyorsun. Her şeyi istiyorsun ve kimsenin seni alıkoymasına izin verecek değilsin. Bir maceracı ol ve kaderini ve atını kaderine doğru sür. <clears throat> Kaydetmeden çıkma hakkım olsun diyorum. Eğer bunu seçerseniz bir hata yaptığınızda bir geri dönüş olmaz. Ben o yüzden bu zorluğu hala hazır değilim bunun için. Ve öncelikle zaten güç ve çeviklik 9 olduğu için ben zeka ve karizmayı 8 yapmak istedim. Bence bu oyunda olmazsa olmaz şöyle şeyler var. Darbe, güçlü darbe ve demir vücut. Kesinlikle bunları bence üçleyin. Rehber videosu gibi oluyor ama neyse. Yermeye 2 vereceğim. Silah ustasına 1 vereceğim ve olmazsa olmaz esir yönetimi ve envanter yönetimi de 1 vereceğim. Okçuluğa şu puanların hepsini bas. Tek silah. Ve evet, şimdi karakterimizin ismini giriyoruz. Karakterimizin ismi girildi. Şimdi cilt benim yani hep kullandığım bir karakterim var. Şimdi o karakteri kullanacağım yine. Evet, şimdi pardon, dur, bu saç, evet, saç rengi. Saçı da hemen bu hale getirelim. Evet, şu an karakterimiz hazır. Görüyorsunuz, şöyle bir çevireyim dedim. Şu kalkanımız var şurada ama neyse, zaten onu oyun içinde çok göreceğiz. Gördüğünüz gibi tipimiz böyle ve başlattık. Claradia adındaki diyarda hakkında hikayeler anlatıp dururlar. Benim dilime ne oldu ya, neyse. Krallıklar arasında savaşlar yüzünden paramparça bölünmüş fırsatçılar, şövalyeleri, maceracılar ve haydutları kendisine çekip onlara büyük tehlikelerle birlikte büyük fırsatlar da sunan bu ülkede belki sen de geçmişini ardından bırakıp yepyeni bir hayata başlayabilirsin. Bu yeni ülkede özgür olacağın ve seçtiğin yol her ne olursa olsun büyük maceraların seni bekliyor olacağını hissediyorsun. Bir gün Claradia ve krallıklar ile ilgili anlatıla gelen olağanüstü hikayelerin etkisinde kalarak Swadia Krallığı'ndan Praven'e giden bir kervana katıldın. Veyager Krallığı'ndan Reyvadin'e şehrine giden bir kervana katıldın. Kergit Hanlığı'ndan Tulga şehrine giden bir kervana katıldın. Nord Krallığı'nın Sargot şehrine giden bir gemiye bindin. Rodok Krallığı'nın Jekala şehrine giden bir gemiye bindin. Veya Sarranid'in Sığariz şehrine giden bir kervana katıldın. Ben bu krallıkların hepsini neredeyse denedim. Neredeyse hepsini. Yani daha doğrusu bütün hepsinin büyük ihtimalle askeri birimlerini denedim. Şimdi Rodok ve Sarranid'in Srodok ve Swadya'nın krallarının etkisi altında kalmadım. Yani bu üç imparatorluğun krallarına lord olarak tabi olmadım. Ama hatırladığım kadarıyla Khergit, Nord ve galiba Vaegir'e tabi olmuştum. Fakat hepsinin askeri birimlerini denedim dediğim gibi ve ben askeri birim olarak oynayışın en sevdiğim krallık Nord oldu. Yani hep atlı oynadım. Atlı oynamak bir saatten sonra artık sıkmaya başladı. Ben de o yüzden Nord'u seçiyorum. Ve Nord Krallığı'yla başlayalım. Devam. Devam. Tam buralar zaten çok da önemli yazılar değil. Şimdi evet, o yazıları özet geçeyim kısacası. Bir tane galiba suikastçı ya da herhangi bir adam, bir tane suikastçı veya dediğim gibi herhangi bir adam bize şu an suikast düzenlemeye çalışıyor. O korkuyu hissettik ve şimdi adamla savaşmak zorundayız. Evet ve kazandık. Kolay oldu. Yani oyunda 374 saat olan birine göre çok da zor olmasa gerek. Evet, Sargot tüccarı. İyi misin? En azından hala hayattasın. Buradaki içinse aynısını söylememek zor. Geceleyin sokaklar tehdit eden haydutlar sayende biraz azaldı. Ama ne yazık ki bunun gibilerden daha çok var. Sana bir teklifim olacak ama önce başka belaya bulaşmadan benim evime gidelim. Tüccarla birlikte yakınındaki eve gittiniz. Kapı eşiğinden bir süre daha durup sokağı kolladıktan ve izlenmediğinize emin olduktan sonra kapıyı kapatıp konuşmak üzere yanına geldim. Evet. Büyük ihtimalle bu videonun geri kalanını hızlandırılmış izleyeceksiniz. Çünkü burada pek de bir görev yapmayacağım açıkçası. Bunu Warband oynayan ya da bir dakika hızlandırmayacağım. <clears throat> Ama hızlandırabilirim, hala emin değilim. Çünkü bu çok gereksiz bir görev olacak. Oyundaki ilk görevimizi yapacağız. Ama bütün Warband videosu izleyenler, Warband videosu veya Warband oynayanlar bilir ki bu görev easy bir görevdir ve oyunun başında yapılıp kolay para kazanılabilir. Ama bir o kadar da artık 10.000 kere yapınca sıkmaya başlar bu görev. Yani büyük ihtimalle ya hızlandırırım ya da görevin bittiği dakikaya ekranın bir yerine görevin başladığı ve bittiği dakikayı koyarım. Ve o dakikada artık siz isterseniz geçersiniz, isterseniz geçmezsiniz. 5 adam aldık. Bir tane daha alsak yeter. Yani kısacası görevleşiyor. Bu arkadaşının, bu Sargot tüccarının kardeşini kaçırıyorlar haydutlar. Ve biz de bu haydutları <clears throat> evet. Biz de bu haydutları yakalamak, yakalayacağız. Kardeşini kurtaracağız. İlerleyen zamanlarda şehre bir baskındı galiba. Baskın düzenleyecekler haydutlar. Biz de bu adamla beraber savaşacağız ve yine oradan para kazanacağız. Ve biz bunları karşılıksız yapmıyoruz. Adamın birazdan kardeşini kurtarmak için haydutları döveceğiz. Onlar bize bir sığınak yeri söyleyecek. Oraya gideceğiz falan yani. Çok da önemli bir görev değil aslında.
Oyunu bildiğiniz oyunun ilk başında öğretmek için yapılan bir görev. Yani geçebilirdim ama paraya ihtiyacım var şu an oyunda. Evet, şimdi bakın. Haydut çetesi diğer haydutlarla karıştırılmasın diye maviyle gösterilmiş. Ve evet, şimdi saldırabiliriz. Bu arada biraz Nord piyadelerinden bahsedelim. Nord piyadeleri oyunun en iyi piyadeleridir. Kısacası bunun üstü bir piyade olduğunu iddia eden Mount and Blade oynamamıştır diyebilirim. Çünkü Nord kahramanı gerçekten oyunun en iyi piyadesi diyebiliriz. Çünkü kalkan olarak, balta olarak ya vuruş olarak Nord piyadeleri aslında oyunun en iyileri diyebiliriz. Normalde ben okçu olarak Sarrani'yi tercih ediyorum ama yakınımızda Sarrani'de olmadığı için büyük ihtimalle piyadeyi Nord'lardan alacağız ve okçuları da Sarrani'lerden alırız. Ben karışmayacağım. Ordularımız biraz XP alsınlar. Zaten sayı çoğunluğu da üstümüzde. Sayı çoğunluğu da bizde. O yüzden sıkıntı yok yani, rahat alacağız. Hatta aldık. Birkaç tane Nord yayası bile yapabiliriz galiba şu an. Bakalım. Evet, canım başla falan filan. Bunları satmak için almamız lazım. Normalde ben bu seriyi kendi çapımda ilerletebilirdim ama sadece YouTube için kullanacağım. Bir de Nord avcısı var. Galiba Nord okçusu. Ama ben Vaegir okçusunu tercih ederim. Evet, Nord yayası yaptık. Gördüğünüz gibi bir tık daha zırhı var. Mızrağı var. Şurada küçük bir baltası var yani. Aslında en iyi birim Nord kahramanı. Onu yapmak için kasacağız bütün seriyi. Ve evet. Şimdi hiç hana dönmeye gerek yok. Rehinelerini. Çünkü hana dönsek bile bize diyecek ki git rehinelerin inine ve baskını yap. Ya o yüzden hiç hana gitmeden, Sargot tüccarıyla konuşmadan rehinelerin inine gidip rehinelere bir baskın düzenleyelim. Evet, saklandıkları yere el saldır. Bu arada videonun süresi kaç dakika olmuş? 11. Daha var. Büyük ihtimalle 30 dakika falan yapacağım videoyu. İlk video artık 30 dakika olsun. Evet, adamlarımızla beraber baskına gidelim. <clears throat> Hücum edin. Bazıları üstten gidiyor. Neyse ben alttan konuşamadım yine. Bak bunlar karar veremiyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne üstten gidiyorsunuz? Ne alttan? Tamam, o zaman ben şöyle bakayım. Haritadan bakıldığı kadarıyla şöyle gitmem lazım. Ama bizim adamlar saçmalıyorlar şu an. Hiçbir yere gidemiyorlar. Yani saldırın diyorum ama galiba bug'da kaldılar. Yani bunlar hep bug'da kalıyor zaten. Ben ne zaman oynasam, ya modlu bile oynasam hep bug'da kalıyorlar.
Böyle bir hücum emri vereyim ya da dur. Piyadeler hücum emri. Pardon. Sanki bug'dan çıkıp aha evet gitmişler. Tamam, şimdi düşmana dört bir yandan saldıralım. Ya gel, daha doğrusu öyle yapacağız. Ben üstten gidiyorum. Bizim çocuklar da alttan gidiyor. Çocuklar ne lan? <clears throat> İşte bizimkiler de bizim orduda alttan gidiyor derken 4 tane haydutla karşılaştık bile. Ben şu an nasıl iniyorum ya? <laughs> Neyse. Gördüğünüz gibi zaten bizimkiler tokatlıyorlar. Ben de şu bir tanesini alayım bir. Gerçi almaya gerek yok ya. Bizimkiler azıcık XP kastı. Hop. Hop vur. Ben bak bizimkine vurdu. Şöyle şunu bir arbaya alayım. Evet, headshot. Şu an evet bir tane düşman kaldı ve bir tane düşman. Aa bak şurada. Dur şu R'yi alayım. Shift. Aa yanlışlıkla bizim adam vurdum. Neyse ya. Evet bizimkiler onu da alacak büyük ihtimalle birazdan. Hatta aldılar. Ve evet görev bitti. Tüccarın kardeşini kurtardık. Birazdan oyun zaten otomatikman evet attı. Şimdi öncelikle bunları alalım. Şöyle CTRL'ye basıp hızlı alabiliyoruz zaten. Aldık hepsini. Şimdi Sargoç yerine gidip tüccarla konuşacağız ve bu görevi tabii ki de boşuna yapmadık. Paramızı alacağız. Aa, dur şunları biraz upgradeleyeyim. Bu arada işin asıl olayı biz nasıl bunları upgradeleyeceğiz bilmiyorum. Çünkü kergit ya biliyorum da işte kergitlerde mesela gidiyorsun bozkır haydutlarıyla savaşıyorsun. Zaten ikinci seviye direkt atlıya geçiyor. O yüzden pek zorlanmıyorsun. Ama buradaki haydutlar bile yani benden şu an daha zırhlı. O yüzden evet, para aldık yüzünden. Ya haydutlar bile benden daha zırhlı. Ya bu çapulcular değil yani. Burada tek bir haydut grubu var. Deniz yağmacıları olarak geçiyor galiba onlarda. Deniz yağmacıları olmayabilir. Şu an tam hatırlayamıyorum. Belki moddaki bir haydut grubuyla karıştırmışımdır. Fakat dediğim gibi işte büyük ihtimalle deniz yağmacısı olarak geçiyordu. Yani o grupta hani o benim dediğim Nord kahramanı vardı ya işte ona benzer diyebilirim. Yani kalkanları çok güçlü. Baltaları güçlü. Yani deneyimliler. O yüzden onları yenmek çok da kolay değil açıkçası. Sesim bu arada büyük ihtimalle şu an bir yakın bir uzak geliyor. Videonun sesini fullleyin ya duymak için. Çünkü Büyük ihtimalle duyamıyorsunuzdur beni. Evet, mikrofondan bir uzaklaşıyorum, bir yakınlaşıyorum. Neyse evet, göreve gelirsek neredeyse kazandık. Bakın bu mesela Nord, talimli Nord diyesi. Bizimkinin bir tık üstü bu işte. Nord falan. <clears throat> Evet ve son görevimizi de yaptık. Artık görevle bir alakamız kalmadı. Artık haritada istediğimiz gibi rahatça dolaşabiliriz. Şimdi bu oyunda gelişmek istiyorsanız ya da daha doğrusu easy para kazanmak istiyorsanız iki seçenek var. Bir, turnuvadan para kazanacaksınız. Ya büyük paralar, ya fazla para istiyorsanız bir, ya turnuvadan kazanacaksınız. İki, kervan veya köy yağmalayacaksınız. Şu an turnuva aramakla uğraşamayacağım ve hızlı gelişmek istiyorum. Aynı zamanda deneyim de istiyorum. O yüzden <clears throat> şu şeylerden, neydi onların adı? Ha, Nordlardan, evet. Nordlardan asker alıp veya köylerini yağmalayacağım ama birazcık Lordlardan uzak bir yeri yağmalamam gerekiyor. Yoksa oyunun ilk başında bizi tepemize binerler, esir alırlar. Bir tanesini atayım dur. Bir tanesi fazla geldi. Şimdi İsmiralla köyü büyük ihtimalle çok yakın olacak ama yapacağım bir şey yok. Bu arada orduya çok adam alamam. Şu an 40 tane adamla yetineceğim. 53 adamı komuta edebiliyoruz. Eğer çok fazla adam alırsanız ya aslında ordu morali biraz da sizin liderlik becerinize bağlı oluyor. Ya çok adam alırsanız veya neredeyse sizin kapasitenizi tamamen dolduracak kadar adam alırsanız ordu morali daha hızlı düşer. O yüzden az ama öz adam almaya çalışın. Ben büyük ihtimalle en fazla 80 adam alıp devam edeceğim yoluma. Evet ve küçük savaş ilanımızı başlatıyoruz. Tabii Oha, bunlar neden bu kadar hızlı? Aa, dur dur. Bak kesin yakalayamayacağız ya. Neyse. Şu köprüde durayım da bari. İlla ki geleceksiniz oğlum, illa ki. Lan bak yine yakalayamadım ya. Aa tamam burada. Dur ya, ama bunun yanında şu an Lord var, şimdi beni öldürmesin Lord. Aha tamam. Bakayım. Tamam, sadece köylüler savaşa katıldı. Evet şimdi. Bundan sonra işimiz çok kolay olacak zaten. Köylüleri alacağız. İsmiralla köyünü yağmalayacağız. Oradan da para alıp işte yolumuza bakacağız bir nevi. Aslında direkt haydut yağmalamaya da çalışabilirdim ama şu an onun yerine ben direkt İsmiralla köyünü yağmalamayı seçtim. Yani haydutlara da saldırabilirdik. Ama boş verdim onu ve şu an videoda 18 dakika olmuş. Daha var süremiz ya.
<clears throat> Evet, Nord acemileri hızlı bir şekilde zaten alıyor adamları. Şu an ben hiç oynamaya kasmıyorum ya. Ordum XP alsın. XP alsın yani. Evet. Bak mesela bu büyük ihtimal bir Nord yayası bakayım. Yok, bu da Nord acemisiymiş. Bakalım Nord yayasını bulabilecek miyim? Bu Nord yayası bak bu. Şu kalkanı daha düzgün gözüken. Bakın bu. Aslında çok da yani bir <clears throat> farkı yok diyebiliriz. Kıyafet birazcık gelişiyor. Bir de kalkanı güçleniyor. Onun dışında pek de bir değişiklik olmuyor Nord Acemisine. Ama daha demin gördüğüm kadarıyla talimli Nord yayası bayağı işi değiştiren bir şeydir. Şimdi bunların bir kısmını almam lazım. O yüzden taşları atacağım. Zaten taşlar önemli değil. Domuz etini almaya gerek yok. Zaten bu et almayın, pişmiş et. Kurutulmuş et dışında, çünkü domuz eti hemen çürüyor veya pişmiş et olsun, tavuk olsun. Hemen çürüyen şeyler, o yüzden almaya hiç gerek yok. Tamam, şimdi bu aldığım şeyleri aslında önce Sargot'a gidip satmamız gerekirdi. Ben onu unuttum ya. Mesela ben Sargot'a gidip satayım da ondan önce Nord acemilerini cayı yapayım. Evet, şimdi Sargot'a gidip bu aldığım şeyleri satacağım. Pazar. Silah tüccarı. Evet, satmaya başlayalım. Şu an bu arada orduya yeterli bir erzak şu an var ama ileride yetmeyecek. Şu lahanayı da bir alayım. En iyisi ben bir tane daha erzak alayım ya. En ucuz ne lan burada? Bir tane tahıl alayım. Çünkü şu an yani para harcayacak durumda değiliz. Acayip kötü durumdayız oyunda şu an. Oyunda başlamıyoruz. Fakat bir köy yağmalamayı becerebilirsem çok iyi olacak. Bakayım. Bakın mesela Verildi. Oha! Kral Yoreglek'e denk geldim. İsmirella'yı galiba yağmalamayacağım ya. Şu an burada çok lord var. Rebecca'da da çok lord var. En iyisi ben bir köy... <clears throat> En iyisi ben bir kale yanı köyü yağmalayayım. Yoksa bir şehirden lord'a yakalanacağız. Karindi'yi yağmalayacağım ya. Galiba şehire en uzak o. Evet, şu an Karindi'ye doğru geldim. Fakat durun, Yuruma'ya bir bakalım. Yuruma'da lord varsa hiç yağmalamayayım. Yuruma'da lord da yok. Evet, tamam. Şimdi evet, karşı koymaya çalışıyorlar. Aslında köylülerin sayısı bu sefer fazla olacak. O yüzden ben de bu sefer askerlerime yardım etmeliyim. Bakayım. Mesela 63 tane köylü var. Ya ben bunları mesela teke tek de alırım ama alamayabilirim aslında bu zırhla ya. Alamam, alamam. <laughs> Ya biraz ordumun da yardımına ihtiyaç duyacağım. Ve ben bir şey fark ettim. Ben bunları teke tek de alamam çünkü benim zırhım yok. Ben kendime zırh da almam gerekiyor şu an.
Neyse alırız bir şekilde. Bu arada bu köy yağmalamak öyle beleş değil. Yani Lord'a yakalanmadın, parayı cukkaladın gibi bir şey değil bu. Sadece Lord'a yakalanmamak önemli olan bir şey değil. Lord'a yakalanmamak bir de bu köyü yağmaladıktan sonra bu oyunda bir onur sistemi var. Eğer onurunuz düşükse bütün lordlarla aranız -1, -2. Eğer çok düşükse bu bayağı inebiliyor ilişkiniz. Ya bir de katıksız yani bütün lordlarla direkt. Ki evet kaybettim. Yani kısacası onur bu oyunda çok önemli ve bakalım. Devam. Bir kere daha deneyeceğim ya. Ama durun bir dakika bir dakika. Upgrade diyeceğim önce. Nord yayası. Tali'nin Nord yayası. Yani şimdi bir kere daha deneyeceğim. Ne? 16 mı? Gerçekten 16 tane mi kaldı da? Kolay olacak o zaman. Evet hop. Hop. Allah. Aslında oyunda siz düşmezseniz pek de bir sıkıntı olmaz büyük ihtimalle askerleriniz açısından. Siz düşünce direkt oyun şey oluyor, bitiyor ya, savaş bitiyor. Ama isterseniz savaşın bitmemesi için de ayarlayabilirsiniz ama büyük ihtimalle ordu siz savaştayken gibi savaşmaz. Otomatikman bir kayıp oluyor ve evet ben yine düştüm galiba. Neyse tamam. Yok tamam bu sefer aldık. Dediğim gibi onur sistemi çok önemli çünkü bu lordlar ileride işinize yarayacak. Mesela atıyorum krallık kurdunuz diyelim. Krallığınızda lordlar çok işinize yarayabilir. Bu arada rehber videosu gibi Allah Allah. Mikrofon gitti hadi. Neyse dediğim gibi krallık kurarsanız lordları yanınıza çekmek için onurunuzun yüksek olması lazım. Yoksa bütün lordlar size hep ön yargılı davranacaktır. Yani daha doğrusu direkt ilişkiniz düşük başlar. Bu da onları ikna etmenizi daha da zorlaştırır. Ama evet şu an Tundra haydutu geldi ya. Oha ne? 32. Oha 32 kişi mi? Nasıl ya? O adamlar 16 kişi de almadı mı? Köylülerle beraber mi? Biraz rehber videosu gibi oluyor ama. Neyse. Ay yo hepsi Tundra haydut. İşte bu sefer kaybetmiş olabiliriz. Çünkü Tundra haydutları gerçekten yerine göre güçlü olabiliyorlar. Köylülerden daha güçlüler diyebilirim ve köylülere bile yenilmiş bir insan olarak bu kıyafetlerle, bu zırhlarla biz Tundra haydutlarını kusura bakmayın nah yeneriz. Evet şu an evet, ordularımız saldırmaya devam ediyor ama şu aslında ikiye bölündük. O bir sıkıntı yaratıyor. Bakın mesela ordunun yarısı burada, yarısı burada. O yüzden kaybediyoruz. Adam kaybediyoruz. Yoksa kaybetmeyiz de. Tundra haydut normalde haydutlar yağma yapar. Böyle köyün şey çıkar böyle. Bu mesela atıyorum Ne haydut oluyordu genelde ya? Çapulcular, haydutlar köyü yağmalıyor. İsterseniz kurtarın diye bir seçenek de oluyor oyunda ara sıra. Şimdi tam tersi oldu. Bizi haydut yerine koydular ya. Ve biz kaybettik galiba. Bakayım. Aa bak baya baya kaybettik ya. Gerçi bir dakika ya. Bir daha bakayım ben. Kazanmış da olabiliriz çünkü. Tamam biz buradan alırız ya o kadar. Bizim talimin ne oğlum, bizim talimin ortlara ne oldu? Neyse tamam, ben en kötü ben taşırım yani buradan ya. Bir şey olmaz. Aha aldık. Tamam. Easy aldık. Easy easy easy. Hadi şuna da bir tane vur. Evet tamam aldık. Buradan kaybetmeyiz artık yani. Buradan kaybedersek de büyük. Bu arada çok XP almayı başardık ama aynı zamanda çok kayıp da verdik. Şimdi bir tane Nord köyüne gideceğim ve Nord köyünden yine asker alacağım. Evet şimdi. Ve hala yağmaladık mı? Ay hayır dur. Daha yağmalamadık. Ve evet şimdi. İşte hiçbir orada yakalanmadan almayı başardık. Evet tamam işte bu çok iyi oldu. Çünkü hem erzak ihtiyacımızı gidermiş olacağız. Ve hem de dur bir dakika bakayım. 5 dakikamız kalmış ya, hatta 4 dakika. Hem erzak ihtiyacımızı gidereceğiz hem de para kazanacağız. En iyisi ben 30 dakikanın olmasını beklemeyeyim. Şunları satınca kaydı kapatayım. İlk Warband videomuz da böyle olsun. Aa hayır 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 hayır. Aa dur dur ben bundan kaçamam. Hayır aa. Savaştan kaçınmanın bir yolu yok mu? Hayır tabii ki de savaşacağım. Kaçacağım ben ya. Kaçacağım kaçacağım. Boş ver morali, boş ver, şu an kaçmam lazım benim. Aa bak rahat bıraktı beni. Ne kadar manyak bir şey bu. Neyse. Ve para daha düştükçe düşüyor. Ama merak etmeyin, biz şunları bir satalım. Para zengin olacağız, zengin. Tırının tırının zengin olacağız. Evet, Sargot'a gidelim. Ve evet, silah, ya Allah, silah tüccarında ne arasından para? Ha, fakir falan. <laughs> Evet, kadifeden şöyle bir şey yapabiliriz. Ok alalım diyeceğim de güçlü gelmemiz 2 bizim ya. İnce temelli ok alalım önce bir. Bundan çok bulunmuyor çünkü. Ya daha doğrusu ben bulamıyor da olabilirim. Neyse. Ve bu 15 hasar veren oku asla almam. Ben 2 germe gücü 2'ye çok daha fazla vuran oklar bulabilirim. Ama bu diyarda bulamayabilirim. O yüzden almak zorundayım. Bakayım. Bu daha ucuz lan. Hem de daha iyi. O zaman ben bunu alıyorum. Hadi bakayım. Evet, tamam şimdi. Hayda. Adam. Dur bir dakika. Çencelmiş çift elli kılıç. Başka bir şey almayacağım galiba ya. Yok yok tamam. Daha fazla bir şey almaya gerek yok şu anlık. Şu yağı da satalım. Zırh. Evet işte şimdi. Gerçi hala ben bunları nasıl alayım oğlum ya? Dur. Şimdi. Eldiven alsam eldiven bile çok pahalı. Gerçi o kadar şey satacağız ya, değil mi? Şimdi bu mesela ben bunların hepsini satsam.
Bir çizme alsam mı? Yok ya. Ya da ben şu an bir şey almamaya karar verdim. Bir de şu kürkü alalım. Bir de demir alırsak. Tamam şimdi. Tamam, burada her şeyimizi satabiliriz büyük ihtimalle. Çünkü erzak tüccarında para gerçekten bol. Ve erzak tüccarının da parası yetmiyor. Fakat böyle bir şey. Çünkü gördüğünüz gibi artık paramız 3000. Ve bu parayla bu orduyu uzun süre geçindirebiliriz. Normalde ben erzakları da satardım ama şu an satmayacağım. Çünkü ilerleyen zamanlarda erzağa oldukça ihtiyacımız olacak. Hatta aslında birkaçını satabilirim ya. Şunları satayım. Tereyağını satayım. Çünkü çok yer kaplıyorlar envanterde şu an. Tamam. Evet. Burada videoyu bitirelim ama durun. Ondan önce son bir şey daha yapalım. Evet. Şimdi son bir askerimizi 20'ye çıkartıp ondan sonra mı bitirsek? Gerçi çok uzun sürecek ama ya da neyse ya, tamam, ben Sargot şehrinde kaydedip bırakıyorum. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Evet, 12 yaşındaki Gamer'ın ilk izleyicileri. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kaydet ve çık ve videoyu da bitiriyorum.